Süper Lig'in gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu. Listenin birinci sırasındaki ismi duyunca çok şaşıracaksınız. Üçüncü sırada Didier Drogba yer alıyor. Komple santrforun sözlük karşılığı Drogba. Tek başına rakip savunmanın tamamını hayattan soğutabiliyordu. Listenin ikinci sırasında Alex de Souza yer alıyor. Fenerbahçe tarihinin ve Süper Lig'in gelmiş geçmiş en iyi iki oyuncusundan biridir. Ve listenin birinci sırasında yer alan o isim, isme geçmeden önce Süper Lig'in en iyi takımı Galatasaray ise abone ol. Fenerbahçe ise beğen, Beşiktaş ise yorum at. İşte listenin birinci sırasında yer alan o isim Gheorghe Hagi. Hem Barcelona'da hem Real Madrid'de oynayan süper yıldız 31 yaşında Galatasaray'a gelerek Süper Lig'e gelmiş en iyi futbolcu olarak biliniyor peki. Ya siz ne düşünüyorsunuz?